Gözlük temiz ya. Lensle uğraş dur. Evet. Lens kız işi moruk. Kızlar dış görünüşüne önem verir. Haklılar vermekte. Kız olsam lens takardım. İnsan içine çıkarken en azından. Ama benim s- olmaz. Çünkü biliyorsunuz kızlar dışarı çıkmadan önce en az yarım saat düşünür ne giyeceğini. Bizde tek kriter şudur. Alırsın eline bir şey. Kokmuyor. Giy. Ha, bu yani. Ve bu bir espri değildir yani. Sahiden tek kriterimiz erkekler olarak yüzde doksan dokuzumuzun tek kriteri budur yani. Kokmuyorsa giy. Koklamayız bile diyerek arttırdı Nötron Bey. <laughs> Bak kokuyorsa parfüm sık yine giy. Doğru. Doğru. Defaatle yapılmıştır. Hani date'e çıktığınızda o kadar süslenip püsleniyorsunuz ya. Karşınızdaki öyle giyinmiş oluyor yani. Bakıyor ilk kokmayan, ha tamam giy.